Dostlar yeni bir videoya direkt Death Valley'de sizleri karşılıyorum. Şu anda bizim ekip P K atıyormuş. P K var, gelir misin dediler. Gelirim dedim. Kill görevimi çünkü haftada bir kere yapabiliyorum. otuz tane kesmiştik. Toplamda yetmiş beşti. Bu akşam kırk beş tane kill alabilir miyiz? Onu hep beraber şimdi görüyoruz. Hadi video başlasın. P K'ya çıkmışızdır. Şurada bir tane Overlord diye bir boss görüyorum. altı protein kaynıyor. Arada şöyle vuruyorum. Belki yüzde beşi ben çıkartırım, ben toparlarım da oradan bir item alırım düşüncesi ama proteinler yedirir mi? Oha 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 oha. Oha. Hih. Hih. Hı. Gelişe bak lan şunun. <laughs> Ya tamam oğlum, sal beni. <laughs> Oğlum bir tane vurdu, gelişe bak. Yih. Kaç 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 kaç. Uhu. Yılans, yılans. İlk defa kobra mı gördüm diyeceğim. Yok. İlk defa görmedim. Ama atar bize item. Her boss keserken bir iteme niyetleniyorum. Öyle bir heves, öyle bir istekten girişiyoruz patır putur. Çıkıyor mu? Yok. Kutu bize geliyor mu? Heroic Token. Heroic Token çıktı bize. Koskoca yıldan. Abi şu kalabalıkta kendime hiç minor atamıyorum. elli iki tane yere tıklıyoruz. Hep adamlara minor atıyorum. Şuradan bir kill almaz, almaz mıyız? Çok düşük kuruyorum ya. yüzde seksen beşim. seksen beş skillini açmam lazım. Uh. Uhuhuhu. Şurada birlenmiş bir asas görüyorum. Ona kritik sakladım. Saklamaya devam ediyorum. Şu aradan bir tane sıyırttırırım diye düşünüyorum ama gözümüz kör oldu. Hadi abi şuradan bir tane yapıştırırım ben ya. Benim bildiğim Sqadii alır bir tane. Hadi la Sqadii. üç yüz altmış dokuz vuruyorsun, sen de haklısın. Sıçkan. Daha bana kalmıyorsun, bari öbür adamlara kal. Nasıl görev bitireceğiz biz böyle? Seke seke. Aa, mantara nasıl bastım lan? Ölmek istemiyorum. Hayır.
Hadi lan nereden? Buraya zıplarım. Nama ölmem. <laughs> Ulan nasıl kaçtım? <laughs> Ha şöyle ya, kesin kill alın abi ya. Oo otuz sekiz tamam. Hadi otuz dokuz olsun. Varıyorum. Düşer misin varıyorum? Şu priest. Ulan ne kalabalık, ne oluyor? Kime vurduğumu da anlamıyorum ha. Burada warrior olacağım. Warrior böyle. Z skill, Z skill, Z skill. En azından bin iki bin falan damage vurursun. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne. Bundan kurtulamam. O kadar değil. Bak şimdi ölüm vuruşu. Hadi. Varıyormuş adam. bir K yedi. Şöyle körlü mörlü bütün skill'lerimi atayım. Buradan da bir iki kill çıkartırız gibime geliyor. Aha birincisi geldi. Aa bu da iki. Hadi. Hadi be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuraya bir alan. Bıktım şu atak kırmadan. Şu atak art A P S C alacağım ya. Harbi diyorum A P S C alacağım artık. İşte Potenza. İşte sana beş üç. İşte sana beş üç. Ulan nasıl kaçıyorsunuz? Bir tanesini öldürebilsem bir rahatlayacağım lan. Sinir boğdu beni. Hadi bana kal. Hadi. Ya gidi be. Oğlum bir tanesi bize niye kalmıyor? Ha, bir kişi bana ama ben ben ben. Benim öldürmem lazım. Benim. Çok pis zıtlandım. Ya ölecek ya ben öleceğim. Nekromandır, mekromandır ne varsa öldürüyorum. Müthiş kalabalık lan. Birini kesiyorsun biri geliyor. Burada mili olacağım, mili mili. Burada mili olacağım. Okçu yakın mesafede ne kadar ne yapabilir? Olacağım böyle warrior. Pat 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 pat. Şu koşu yollarına bir alan. Belki ayakları yavaşlar. Vura vura sokalım onları geri içeri. Şu kapışmaya bakar mısın abi? Şu kapışmaya bakar mısın? Müthiş eğlenceli oluyor ya. Ama mesafeyi korumam lazım. Çok beş üçten işimiz yok. Uzaktan böyle canı takip edeceğiz geriden. Denk geldiğimiz zaten ölür.
Tek yemekle gibi bir şey oldu. Bizim parti indirir bunlar adamlar. Ordu geldi, ordu. Evet, biraz da siz kaçın ya. Hep biz kaçacak halimiz yok ya. Bir kere de biz kalabalık olalım. Şöyle uzaktan hiç polemiğe girmeden. Bizim Priest'i indirdiler ama hiç polemiğe girmeden uzaktan. İlle kıtlarız birini diye düşünüyorum. Oğlum bütün atabileceğim en iyi skill'lerimi atıyorum. Bundan sonrası bende yok. Şu Priest ölürse bunların alayı düşer ama. Düşer mi? Düşer tabi lan, hem de ben düşürürüm. Alırım canını manyak. Okçu dediğim bu abi. Elvin Bow'um olsa daha da uzaklardan vururum onlara. Kill sayımız elli bire ulaştı. Keyfim de yerine geldi yani. Hiç dibine girmeden şu kafalarına alan, koşu yollarına alan, şu arkada Warrior ile beraber bir Priest. Sıçkan sen gidersin. Bak şimdi sana en önemli skill'lerimi vuruyorum. Adamım kör mör hepsini ettim. Bir de gözünüzü kör edeyim. Daha ötesi yok bende, tamam. Ben bu kadarım. Ben bu kadarım. Allah'a emanetsiniz. Allah'a emanetsiniz. Hodes. Hodes. Hodes'e buraya bakıyorum. Buradan geliyor. Şu Hodes, şu Hodes ölse var ya, bütün hayatları değişecek. Ve öldü. Bak şimdi bütün hayatları nasıl değişiyor. Tek tek hepsi nasıl düşüyor bak. Biz yapmak istediğimiz şey belli. Onu yapabilsek bu iş çözüme çabuk. Oğlum kulaklığım düştü P K'nın ortasında. Şuna bir tane... Heh. Lan çok tatlı oldu ya. Bir Hodes. Hodes nelere kadir. Şu yollarına bir alan. Gözleri bir kör. Yapabileceğim bütün pislikler bunlar. Şuraya bir tane de yavaşlatıcı alan. Ondan sonra ya hak. Ondan sonra ya hak. Bir de şu asası o da yemedi. Tam arkalarında kaldım ben. Bütün pisliklerim arkalarında olsun. Ya da tohum atayım. G G. Vallahi G G. Yok. G G yok. Ölürüm lan öyle Sqadii hemen. O kadar kolay mı lan? Yıllarımı verdim lan okçuya. O kadar kolay mı lan? Şimdi arkadan kıtlama zamanı. Nefret ediyorum şu atak kırmadan. Ha şimdi ölürüm ama. Hayır hayır. Kolay. İşte bu tip yerlerde ya hak deyip patır patır killleri almamız lazım. beş üç beş üç. Ya önceden beş üç böyle uzaktan vuruyordu, artık uzaktan da vurmuyor. Ama altmış beş kill yapıyoruz yani. Ölmek de bir gurur veriyor ya, bu kadar adamı ölünür yani. Öldürsünler yani. Potenza bu tur biz ölmeyeceğiz. Ben ölmeyeceğim yani. Çok net konuşuyorum, ben ölmeyeceğim bu tur.
Oğlum, bütün parti ölür. Ben ölmem. altmış sekiz. Ben buradan ölmeyeceğim ama ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dedim ya. <laughs> Bu görevi bu kalabalıkta bitirir miyiz? Bitiririz diye videoya giriş yaptım. Katana mesela. Demeç yiyorsan ton atamazsın. Çatır çutur gidersin. yetmiş üç. Son iki kill. Üstlerine, arkalarına, önlerine yapabildiğimiz bütün pislikler. yetmiş dört. Son bir kill dostlar. Son bir kill ve görev biter. Ve görev biter. Şimdi buradan gelişine ne var ne yok. Sıkmaya devam edelim. Aldığımız killleri alalım. Sonra o kutuyu alalım. Kıracağız. Zindanlara gireceğiz falan. Bir sürü daha işimiz var. Klana Battle Point bağışlamıştım. Gene yirmi dört yirmi beş K'ya çıktı. Gene bir on on beş K atarız gibime geliyor. Daha yemez o. Undead. Undead patır patır. Gelen giden gidiyor. Gelen giden abi çok tatlı Battle Point kastık gerçekten bugün. Bugün müthiş ya.
Vay be.
Gel gelelim şu kutumuzu almaya. Hiç zaman kaybetmeden kırmaya ne dersiniz? Yani kaç gündür bundan uğraşıyorum. Bence bir kırmayı hak etti. Kıralım, alalım şöyle adam gibi item de. Çekelim direkt Assassin Earring'den Assassin Ring'i. Daha sağlam bir şey, böyle pendantı da yapıştırırız. Hop, tadından yenmez. Geldik o meşhur ana. Kaç saat uğraştığımız şu zırıltı. Nereden kırıyorduk lan bunu? Hah. Şuradan. Yo, buradan da değil. Bundan kırmıyor muyduk ya? Tamam, buradan. Kaç günlerdir uğraştığım Chest of Glory kutusunu kırıyorum ve parayı katlıyorum hadi. Warrior Imperial. İlla muhakkak para ediyordur ama emeğimin karşılığını verdiğini düşünmüyorum. Hani millete yüz G B'lik falan item atıyordun. Hani bizim itemlerimiz nerede? Güzel P K'dan sonra günümün son zindanına giriyorum. Diablotik'ten güzel bir item bekliyorum. Bu da eğer boş atarsa bütün her şey boş atmış oluyor. Skill book. Anca skill book. Bütün zindanlar book. Book book. Skill book'tan geçemedik. seksen beş level olacağız ya. Abanıyor bize skill book'ları ki skillimizi açalım diye. Onun da niyeti baki diyelim. Ve Assassin Earning'ler altmış mıydı yetmiş beşlere çıktı. Alsam mı diyorum acaba? Alınabilir. Sweetness Ring'i de satarız. Oraya da bir tane Assassin Ring takarız. Üstümdeki para yeterli ama bir umuttur yaşamak. Belki diyorum düşer. O yüzden biraz daha sakin gidiyorum.
Saatlerimiz yirmi iki elli dördü gösteriyor. Dostlar üzerimdeki ve bankamdaki bütün itemleri pazara koydum. Üstümdeki Sweetness Ring artı üçümüzü de pazara koyduk. yetmiş dört yetmiş beş M civarında bir satışını sunalım. Üstümüzdeki para iki tane itemi almaya yeterli. Yani iki tane takımımızı almaya yeterli. Ring ve Ring'i alacak güçteyiz ama şu itemler de satılırsa, şu Warrior Imperial'e de biraz laf yaptım ama dokuz yüz yedi yüz elli civarında bir parası varmış. Bunlar satıldığında doksan üç M civarında para gelecek. Yani bunlar satıldığında üç G B'yi çoktan geçmiş olacağız. Belki takılarımdan bir tanesini artı bir yaparım. Öbürünü artı sıfır olarak alırım. Acilen şu Heavy Plate sekizlerden kaybetmiş olduğumuz Dex'i bir an önce yerine koymaya çalışıyoruz. O arada seksen beş falan da olursak artık skillimiz açılacak. Atağımız artacak. Sonra P K'nın tadına daha güzel varacağımızı düşünüyorum. Şimdi sabah görüşmek üzere. Ben kaçıyorum ve yatıyorum. Sabah bakacağız ne olmuş, ne gitmiş, ne satılmış. Kaç olmuş saat? Saat sabahın yedi kırk biri. Şöyle üstümdeki paranın arttığını görüyorum. Ama pek fazla satılan item görmüyorum. Asıl satılması gereken Sweetness Ring'imiz satılmamış. Warrior, Warrior Imperial falan gitmiş. Neyse, nasip kısmet demek ki bugünlük bu kadar nasibimiz varmış. Akşam gelince devam edeceğiz bir olaya. Şimdi işe gitme zamanı. Günün zindanlarına girmek için burada bekliyorum. Beklerken de üstümde şipriklerim var. Şiprik mi artık nasıl okunuyorsa, bir tane takipçim adını doğru söyle şunun deyip durduydu. Ama ben hala onun adını doğru söyleyemiyor olabilirim. Pazarda baktım, Aktionas'a dört bin dört yüz doksan altıdan satışı varmış. Dostlar ben bu sefer tutmayı denemiyorum. dört bin dört yüz doksan altıdan ben de satışını sağlıyorum. iki buçuk M civarında bir para getirecekmiş bize bunlar satılırsa. E satılırsa biz de iki buçuk M'yi buradan alırız. Artık balıkçılıkta, fishing'de otuz level olup şu lobsterleri tutmak istiyorum. Shipwreck'lerle uğraşmayacağım. D V'de, Death Valley'de iyice böyle sinirim bozuyorlar çünkü balık tutarken. Parantez şöyle tırnak açıyorum. Ben de balık tutanlara vuruyorum şimdi yani. Çok tatlı oluyor. Adamlara da bir şey diyemem. Zindana girerken sekiz kişiydik. İçeri girdik. beş kişi kaldık. Onu da benden biliyorlar. Parti beş kere kaldı. Sqadii bu işler de sen, senin yüzünden diyor. Bak adam yazmış. Nerede o? Gösteremedim lan. Heh. Bak Sqadii bunlar hep senin yüzünden bak yazıyor. Ben ne yaptım lan? Ben mi D C ettim milleti? Ne zindanlara kaldık ya Rabbi. üç kişi boss kesmeye çalışıyoruz. Hadi bunları bir şekilde indireceğiz de. Biz en son boss'u ne yapacağız ya? Bu D C olanlar niye gelmedi? Ya da oyuna girdiler de zindana mı atmadı? Nasıl oldu o iş? Saat onda Blood Valley var. Buradan çıksam bir dert, çıkmasam bir dert. Niye beni buluyor ya? Neden beni buluyor ya? Neden? Lan. beş kişi girdik ama bir item aldım. Knight's Ring. Oğlum bu tam warrior itemi. Bu para ediyordur.
Bu para ediyordur. Son boss'a gidiyoruz. beş kişiyiz. Son boss'u keser miyiz bilmiyorum. Ama Knight String. Para ettiğine eminim. Kaç para ediyor bilmiyorum. Evet, göz göre göre tek başıma kaldım zindanda. Adaletin bu mu dünya. <laughs> Oğlum nasıl geliyor lan bu? Git lan. Aha da öldüm. Kısa bir zindanın karı diyebiliriz. otuz iki otuz üç M civarında piyasası var. Action House'da da otuz iki civarına koymuşlar. Bence güzel para dostlar. Daha fazla edeceğini düşünmüştüm de olmadı. Aslında yan çarımız Priest. Bunu Priest'e de takabiliriz. Tüm sınıflar diyor. Yok ya, satarım ben, benim iteme ihtiyacım var. Bırak şimdi Priest'i. Yeni zindan için bir parti kurmuşum. yedi tane Priest aldım partiye. Az önceki Dragon zindanında öldükten sonra ben. Yok lan, altı tane Priest almışım. Bir de okçumuz var. Ölümsüzlüğümü ilan etmek üzereyim. Neyi merak ediyorum biliyor musun? Bak. Şeye vurmuyoruz. Kristale vurmuyoruz. Kristale vuran yaratıkları öldürmüyoruz. Herkes geldi burada oturdu. Bu da bir bug. Yani kristal kırılsa da kapı açılıyormuş. Benim anlamadığım bir şey. Ulan bunu nasıl keşfettiniz ya? Nasıl buldunuz yani bunu? Kristali kesmeme kararını bir parti halinde nasıl verdiniz? Merak ediyorum, kristal kırıldığında gerçekten kapı açılacak mı? Açılırsa pes. Vallahi pes. altı ay girsem bu şeye, zindana. Hiç aklıma gelmez yani, kristali öldürmeyelim bakalım lan şurada bir oturalım ne oluyor. Demem yani. Demem. Evet, kristal gidiyor. yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir, bum. Kristal yalan oldu. Şöyle dönüp kapıya bakacağız. Hakket açıldı lan. Vallahi açıldı. Bunu bulan adam, bunu fark eden adam. Hiç öyle insanlarla tanışmadım ya. Benim tanıştığım insanlar hep öyle kristali korumak için heal atın, buff atın, atak yapın, niye duruyorsunuz diyenlerden. Adamlar işi nasıl çözüyorsunuz? Vallahi merak ediyorum. Bir kalebin işkencesinin daha sonuna geldik. Evet geldik. Peki drop geldi mi? Drop tabii ki bize gelmedi. altı tane Priest'te ölümsüzlüğü buldum dedim ama herhalde en çok öldüğüm partilerden biri oldu. Priest'lerin birçoğu heal atmak için uğraşıyor. Atak yapan yok. iki üç kişi kalebi on beş dakikada falan kestik herhalde. Tamam, artık zamanı geldi. İtem de çıkarttık malum. Oradaki itemin fiyatının üstüne bir tık daha ekliyoruz. Şurada bir Assassin Earring gördüm.
Ama açamıyorum pazarı. Heh, açtım. yetmiş üç M'ye koymuş. Yapacak bir şey yok. Fiyatlar sürekli artıyor. Bu fiyatın altına daha hiç görmedim. Atağımız bin beş yüz yirmiden neye çıkıyor? bin beş yüz otuz üçe çıkıyor. Bir tane takımız boşa düştü. Şimdi şu Sweetness Ring artı üçü de Assassin Ring'e çevireceğiz. Bakalım ona da bir. Evet. Onu da bulduk. Pazardaki en ucuz yüz sekiz M'ye koymuş. Tamam dostlar. Bunu da alıyoruz. kırk dokuz M paramız kaldı. bin beş yüz otuz üçten item nerede lan? Oğlum para gitti, item nerede? Lan? Ha burada, tamam. bin beş yüz otuz üçten bin beş yüz kırk ikiye çıkarttık. Assassin Earring, Assassin Ring'imiz hazır. Buraya bir tane pendant lazım. Ya Assassin Pendant ya Rangers Pendant. Artık hangisini denk getirebilirsek onu alacağız. Karakteri tatlı bir hale getirdik mi? Getirdik. Adrenalin bastığımızda A P'miz kaça çıkıyor? bin sekiz yüz elliye çıkıyor. Gayet güzel. Belt of Agility'yi de artık belki artı ikiye falan çıkartırız. Belki değil çıkartırız. Belki de üstümdeki para yetiyor. Ona da bakalım. Artı ikisini pazarda bulamadım. İki tane Agility'yi aldık ve gerekli materyalleri aldım. Şimdi şunları artı bire basayım. Sonra iki tane artı biri artı ikiye çıkartacağız. Tabi üstümüzdeki para yeterse. Ondan emin değilim. Şöyle bir deneyelim. Buradan bir iki M herhalde patates oldu. Ya bir sekiz yüz aldı. Tamam, şimdi iki tane artı biri basmak için ne istiyormuş? sekiz M para istiyor. Ama iki tane Rare Aquarius şart istiyor. He. Materyaller hazır. iki tane artı biri koyduk. iki tane Axerios'u, bir tane de Upgrade S C'sini koyduk. sekiz M para istiyor. Üstümde dört M var. Belki bugu mugu bir şey vardır lan. Belki basar. Yok, yemedi. Gold yok diyor. Satılan bir şeyimiz. O kitap gibi. Knight's Ring'i koyduydum. Satılmış. Ulan yolda bulmuş gibi. on numara bir para geldi. Tamam. Yatmadan huzur içinde. Demek ki bunu da halledebiliyoruz. Çok güzel. yedi iki yüz para istiyor. Herhalde premium olduğumuz için. Şunu takalım. Şimdi adrenalin atağımız kaça çıktı? bin sekiz yüz elli beşe. Dünyanın parasını harcadığım hala atağım bin sekiz yüz elli beş. Niye öyle oldu lan? O zaman bir şeyler yapmak lazım. Bir şeyler eklemek lazım. Ama önce para kasmak lazım. Olacak. Olacak. Zamanla alay olacak.
Swiftness Ring artı üçümüz boşa çıktı. Pazara baktım yetmiş yedi M'den satıyorlar. Ulan ben bunu ne kadar pahalıya aldıydım. Neyse. Neyse düşünmeyelim, geçmişte yaşayan geleceğini göremez diyor. Bunu da Aktiyonas'a sallıyoruz. yetmiş yedi M'den satılırsa bize güzel bir para edecek. Yani satıldığında üstümüze gene bir G B civarında para olur. Şu takımız boşa çıktı. Sweetness Earning, bunu salla buraya dursun. Karakteri tatlı bir hale an ve an, gün ve gün daha güzel bir hale getiriyoruz. Daha güzel bir hale gelecek. Ne zaman? Sıradaki videoda ve dostlar. Bu videoda baya baya işler yaptık. Bütün paraların suyunu çektirene kadar harcamalarımızı yaptık ve karakter daha tatlı bir görüntüye sahip oldu mu? Bence oldu. Eklememiz gereken en pahalı şeyler kaldı. Birincisi Big Sen sekiz. İkincisi kolye. Tabi bunun sıralaması birinci kolye de olabilir. Onu bilmiyorum. Onu ilerleyen videolarda göreceğiz. Kendinize iyi bakın dostlar. Abone olmayı unutmayın. Sqadii kaçar abi. Sqadii kaçar.